Ee, evet merhaba. Ee, F M oynuyorum. Aldığım takım görmüş olduğunuz gibi Braga. Forma, logo falan, e, şeylerini indirmedim. Direkt oyuna başladım. Yani iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç ve bu iki bin on dörtte de hepsinde de Braga'yı aldım. Favori takımım. Orada Sporting Lisbon, Porto ve Benfica üçlüsünün hegemonyasını kırmak için aldım. Evet. Bu arada, e, Sissoko, Mohamed Sissoko, Carlton Cole ve Mamadou Diarra'yı transfer etmiştim. Bunları yanıtla. Bir maça geçsek Braga'nın müthiş oyununu göreceğiz. Ama önümüzdeki rakip Giannia diye bir takım mı? Öyle bir takım işte. İşte burada. Ona da beş atarız herhalde. En az beş. <clears throat> Evet, Pjanic. Manchester United Pjanic aldı. Evet, ben Jose Peixoto. Bu ismi hep kullanırım. Ha, önceki maçlarımı göstereyim. Önce üç tane maç oynadım. Auxerre deplasmanında, bütün maçlar deplasmandaydı. En farklı şu takımı aldım. Bir daha bu ta-, takımlarla maç yapmam zaten. Bu ne kardeşim böyle? Ne biçim, ne biçim takımsınız? Çok hafif geldiler. Bir daha rakibin gücüne bakarak maç yapacağım. Şu Gianni'ye de bakmadım gerçi. Ona da bakmak lazım. <clears throat> Bu iyi bir savunmacı. Önceki maçlarda iyi oynamıştı. Hırslı diyelim de. Bayano yok.
Şunu da merak ediyorum. Bakacağım şimdi ona. <clears throat> Yarın maçımız var. Yarın ne, ne, nedir ki bir next'le hemen bugün olur. İşte bugün oldu bile, next bile yapmamıza gerek kalmadı. Artık iptal edemem. Oynamak zorundayız. Evet, istemiyorum. Anji başkanı. Takıma batırdın tabii. Süleyman Kerimov. <clears throat> Yok kardeşim, istemiyorum ya. İlla tutturdular. Kim ya? Bu adamı ilk kez gördüm. Bunlar bizim pilot takımlarımız, vay be. Demek ki buymuş. Pilot takımlarımızdan biri. Bunu alsam mı ya? Fiziksel özellikleri de iyiymiş aslında. Ya zaten bir ortası, orta yapması bir de zaten stoperden ne orta bekliyorsun? Vermedik mi? Vermemiştik. <clears throat> Şuna bir bakayım ya. Ne bu? Ee, o takımdan daha iyi sanki. Bir tane bu oyuncuları... Oo, o da iyiymiş. Onu alsam mı ya? Beğendim bu oyuncusunu. <clears throat> Onu burada oynatıyorlar.
Elderson ya. Ya şimdi başlarda ben takımı çok fazla tanımadığım için yardımcılara daha çok danışıyorum ki kadroyu kursunlar, tanıyalım. Az çok tanıdım zaten kadroyu. Şu mesela iyi bir oyuncu. Onu yedeğe, yedeğin de yedeğine atmışlar. Kim alacağım ki? Şu adamı zaten şunun yerine bir alayım da. <clears throat> Rafa. Çok yetenekli bir oyuncu. Önceki maçlarda bayağı fark yaratmıştı. Şu da iyi bir oyuncu aslında. Onun da opsiyonunu alacağım. Çalışkan bir oyuncu. Carlton Cole. Şu Hugo Hugo Vieira da bayağı bir golcü bir oyuncu. Neyse böyle çıkalım Pardo ile. Bu Kolombiyalıydı sanırım. Evet. Felipe Pardo. Hollandalı mıydı? Evet. Bu oyuncu büyük ihtimalle yollayacağım onu ben. Bakalım şu maçı bir izleyelim. Bu Yunan takımı. İsimlerinden belli. <clears throat> Tizelos, Tizelos vurdu direkt dibinde. Kaleci Eduardo. Bir aralar İstanbul Büyükşehir Belediye'de forma giymiş bir kaleci. Portekiz milli takımında kalecisi Letson. Letson vurdu, top üst direkten döndü. Vuruş. Neler oldu orada, offside. Pardo offside'da kaldı. <clears throat> Vur ona. Kapel. Hollandalı yıldız gol atıyor. Gol attığı dakikaya bakın.
İşte bu. Giannia Miania karşımızda duramaz bizim alan. En tehlikeli oyuncumuz. Rakip takım için işte çok artistik bir vuruş. Direkten içeri giriyor top. Evet. Şu kaleciyi alıyoruz. Bu kaleci de iyi bir kaleci. Ben büyük ihtimal Eduardo, bilmiyorum hangisini, hala kararsızım hangisini oynatsam. Evet. Agra. Salvador Agra, bu çok iyi bir oyuncu. Bunu golü atan Kapel'in yerine koyabilirim. Salvador Agra. Aderlan Santos. Evet, Carlton Cole zamanı. Carlton Cole zamanı gelsin. Şunu da deneyelim. Vukcevic. Şimdilik bu kadar yeterli. Daha sonra aklıma eserse yaparım değişikliği. <clears throat> Çok küçük bir stat. Giannia. Bir görüntü gelse. Ha. Yönetmen. Bu durumlarda en iyisi yönetmen. Of, golü göremiyorduk. Çekin şunu. Nereden çekiliyor bu? Buradan. Heh. Giannia bastırıyor. Lilla bizim transfer listemizdeki oyuncu. Evet, şimdi yine Lilla'ya geldi. Lilla yine içeri dolduracak mı? Hayır, izin vermedi savunma. Şantis, Rokas top çevirmeye başladılar. E, offside. İsme bak. Katsipis.
Evet, aldığımız kaleci de iyi oynuyor. Salvador Agra, Carlton Cole, kalın savunmada bakın ne kadar kalabalıklar. İşte kaptılar topu. Ani hücum hayır. İzin vermedi. Şimdi sol beke, sağ beke geldi. Salvador Agra. Geri oynadı yine beke. Yine Agra. Letson. Çok beğendiğim bir oyuncu. Onu Brezilya'nın üçüncü lig takımlarından bir tanesine transfer ettim. İyi bir oyuncu olarak gördüm. Potansiyeli yüksek. Alan yine en tehlikeli işte. Oradan bir anda aktı kaydı. İçeri. Orta. Orada kim var? Hiç kimse yok. Orta iki maçta alan. Alan açmış. Alex Letson ölmek üzere. Sonraki maçta oynatmayız. Alan buradan golü var. Buradan golü var. İnanılmaz bir gol. doksana astı, doksana. Kimse tebrik etmiyor alanı. Çifte telli mi oynuyor? İşte müthiş gol, izleyin. Tam şuraya. İşte tam şuraya bakın. Uf, ne gol. Herkes üzgün. Çaresiz bir şekilde Alan'ın golünü izledi. Carlton Cole offside. Alan offside. iki dakika ek süre. Joazinho sol bek. Pası Luis Carlos. Geriye. Sissoko. Offside mı? Hayır, evet offside. Hakem biraz geç kaldırdı ve maç bitti. Braga net bir sonuçla Zosimades'ten Zosimades'ten iki sıfırlık galibiyetle ayrılıyor deplasman maçı. Hazırlık ama olsun. Bizim için her yerde galibiyet önemli. Alan işte dokuz nokta onlu puanı maçın yıldızı. Şuraya bakar mısınız? İşte şutlar mutlar falan filan. Rahat bir galibiyet. Bu tarz şeyler ligde de olmasını ümit ediyorum. Bakacağız. <clears throat> Evet, duyurduk. Ee, evet, e, burada maç, maçı yaptık. Videoyu ben şimdi burada bitiriyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.